Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün yanımda Emre var. Birebir atacağız LoL'de. Bir şey söylemek istiyorum. LoL'de bayağı uzun süredir girmiyorum. Hani kötü oynayabilirim. Onun yüzden özür diliyorum. Birbirimiz acaba hangimiz iyi bunu ölçmeye çalışacağız. Yasaklamaları yapıyoruz şu an gördüğünüz üzere. Birkaç LoL videosu daha çektik ama biz niyeyse program kaydetmemiş çok saçma bir şekilde.
Neden Bart banladın?
Bilmem. Sen az önce aldın ya. Keşke onu banlamasaydım ama güçlü güçlü karakter ya.
Sen ne oynadığını da bilmiyorum ki ya.
Ben biliyorum birazcık senin ne oynadığını. Kanki Swain bayağı kötü oldu ya. Aa, Twisted Fate'i banladı. Terbiyesiz herif. Ben de Lee Sin banlayayım. Lee Sin nerede lan?
Şerefsiz.
<laughs> Helal et. Aa, yine mi çok geliyor bu?
Oyun sesini kapat. Ondan dolayı değil. Ne seçtiğini görmeyeyim diye. Yani duymayayım diye.
He, anladım anladım. Oyun sesini o zaman şu an sıfırladım. Arkadaşlar. Videoya tekrar başlayınca açacağım.
Abi ne alacaksın ki ya?
Ne alacağım? Güzel soru çünkü ben de ne alacağımı bilmiyorum.
Aldım ben.
Aa, Kindred.
Nereden gördün lan?
Görünüyor ki sen de benimkini görürsün şu an.
Ha doğru. Yanlış açmışım.
<laughs> O zaman bunun aç kapatmanın da bir manası yok ya.
Aynen. Ne alacaksan al.
Üf, şu an sese bakıyorum ben. Açılmadı. Abi ne alsam ya? Kindred'a karşı menzilli bir şey alacağım da. Nar iyi olur mu ya? Emin olamıyorum. Nar alacağım, nar. Şu iki büyü manyak güçlü oluyor. AD gireceğim. Lan bunu niye söyledim ki şimdi, sen vardın ya, unuttum bak. Doğrusu tank giremem çünkü birebir atacağız. Hı, tamam, iyi böyle.
Sıçrayı değiştirmeyi unutma.
Değiştirdim kanka, diğer oyundaki salaklığı yapmadım. Bu sefer bayağı etkili şeyler aldım ya.
Şu videoyu çekmeme sorununu çözdüm sanırım. Evet, başlıyoruz. Zor olacak Emre ha, ne dersin?
Olabilir.
Şu an eşya konusu seçimi konusunda ikileme düştüm.
Ben de.
İyi bunlar, iyi.
Ben biraz değişik bir şey yaptım ya.
Ne aldın? Göreceğim zaten şimdi de.
Bütün ruhlar senin
Ha, senin şu damga işi var daha değil mi? Bu da mı kısa sürecek ya? Abi ölme lütfen lütfen lütfen. Şu an var ya, bir Q atarsam sen öleceksin. Sen herhangi bir şey yaparsan ben öleceğim.
Aa, 4 level.
AFK kaldığını fark ettim, ondan girdim, çaktırma. Şu an benim sanırım bu savaşı kazanmamın tek bir yolu var.
Kazanabilirsin çünkü benim manam.
Doğru. Bir şey var. Hadi abi, hadi olacak. Abi kaybettim, geçmiş olsun. Öldürme sen kanki. Ay yerim seni, ölme. Aa.
Oha! Bak.
Abi ben 3. dakikaya kadar can bekleyeceğim, helal et. Keşke siz şirin minyonlar bana can verseniz.
Çok kolay ya.
<laughs> Biraz kolay olacak senin için. Şuraya bak, adam 4 level oldu ve canı full neredeyse ya. Allah akbar geliyor lan. Güzel güzel. Allahu akbar. Dal kuleden hasarı ye. Abi.
Poroları besledin mi?
Hayır.
Hain. Al, al istiyorsan.
Alayım mı bunu?
Ben gelemeyeceğim oraya, bu kesin.
O.
Oba, işte bu. Tamam, bendesin, geçmiş olsun. Abi hayır hayır lütfen. Ulti. Hadi Meganar olacak mısın artık? Tamam, ultim geldi. Ama <laughs> ultiyi tabii Meganar olmadan kullanamıyoruz. Can çok iyi be. Sen de can toplayacaksın değil mi?
Tabii ki. Fullendi.
Fullendi mi? Tamam, bu sana iyi yeter. Lan kayayı alamamışım, Allah kahretsin. Kaya alamıyorum, kayayı Allah kahretsin, ben onun için girdim.
Ben çok sıkıntıdayım şu anda.
Farkındayım, bir Q atarsan can alamazsan sen de. Ve aldın değil mi canı lan?
Daha çıkmadı.
<laughs>
Al.
Ben arkadaki canları toplayayım bari ya.
Da çok öndesin ya.
Öyle şu an. Abi birazcık uzun sürmesini isterdim açıkçası ve hala istiyorum. Kim kazanacak acaba? Az önce benim canım 100 civarındaydı. Böyle sürekli değişiyor. Tatlı şey seni.
Sıkıntı çıkan videoyu da söyle kim kazandığını.
<laughs> Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Biz bundan önce bir video daha çekmeyi denedik ama bir sorun oluştu, çekemedik. O maçta o işte buna benzer bir şey olmuştu ama ben yanlışlıkla kulenin altına tamamen girmiştim. O zaman beni Emre yenmişti. Bunu da söylemek istedim. <laughs> Daha doğrusu Emre istedi. İyi iyi. Can konusunda sıkıntım yok şu anlık en azından. Of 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 Emre ne yapıyorsun?
Abi.
Of. Abi bir anda nasıl değişti?
Kindred.
Sen iyi vurdun ama sen orada bitkinlik harcamış mıydın?
Bilmiyorum.
Can. İşte çok güzel. Ne riskli bir karaktermiş lan. Meganar olmak istemiyorum. Allah ya Allah.
Kaç milyon? 25.
Senin.
34.
Helal. Ben en iyisi topuklayayım. Şu kayayı da kafana fırlatam da. Şu canı. Bendesin.
Aha alamadım.
Bendesin. Bendesin bu sefer. Allah. <laughs> Kendi canından kaçtın abi. Ulti menzilinden kaçtın orada.
Of. Of.
Aslında bir şey var. Tekrar atsak mı böyle? 3 olan kazanır şeklinde yapsak mı?
Olur.
İyi o zaman.
Çıkalım bu.
Aynen öyle yapalım. Arkadaşlar bir sonraki videoda, pardon video dedim. Maçta görüşmek üzere. Zaten hemen onu da çekeceğiz şimdi. Bu videoyu burada kapatıyorum. Merhaba arkadaşlar, geri geldik. İkinci rounda başlayacağız. 3 olan kazanır yine. Az önce söyledim zaten.
Sesini kapatmayı unutma.
Efendim?
Oyun sesini kapatmayı unutma.
Yok zaten görebiliyorsun ya, sorun olmaz ya.
Yani onlar
Ha pardon. Aynen o yokmuş. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Bir süreliğine böyle olsun arkadaşlar. Ne seçtiğimizi birbirimiz görmeyelim diye. Ben ne oynasam acaba ya? Bart'la Ekko'yu tekrar oynayalım mı istersen? Hani çekememiştik.
yok ya boş.
<laughs> Tamam.
Tamam ben buldum şampiyonumu.
Ben hala karar veremedim. Ben verdim aynen. Tamamdır.
İnşallah düşündüğüm şampiyonlardan birini almaz.
Bakacağız artık. <laughs> Kabiliyet bulamadım az önce ya. Tamamdır. Sen ne aldın?
Ama alsam mı ki diye düşünüyorum ya.
Ben kitledim.
Çok karar. Hadi değiştireyim.
Ne aldın? Kitleyince söyle. Zaten göreceğim de.
Göreceğim de.
Geri döndük arkadaşlar. Kapışmaya başlıyorum. Başlıyoruz yani, konuşamadım. Yanlış oldu. Twisted Fate seçtim. Seçim ekranında da gördüğünüz gibi Emre'ye işkence etmeyi düşünüyorum. Başarılar Emre'cim.
Sağ ol.
<laughs>
Aldığın gibi ya.
Bilmiyorum ya. Ben senin EQW kombondan korkuyorum. WEQ pardon. Aa demiştim. Ya kartların yeri değişmiş. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kartların yeri değişmiş bu şekilde. Altın kart sona konmuş. Eskiden ortada mıydı ya?
Hayır, sondaydı.
Ben niye öyle hatırladım ki bilmiyorum. Benim akıllılığım arkadaşlar. Başta kötü bir başlangıç yaptık ama yine kazanacağımıza inanıyorum. Diğer maçta da öyle olmuştu. Bunun pasifi çok güzel ya. Aa, ben E'ye vermedim mi? Ha pardon. Güzel. Üçüncüyü vuramazsan çok iyiydi ama abi işte bundan korkuyorum ya. Senin pasifin de var. Benim E'nin pasifi çok iyi. Senin normal pasif. Abi lütfen lütfen. Az az öldüm öldüm öldüm. 2 dakika süren mücadele.
Easy.
<laughs> Abi 2 dakika sürdü ama ya. Neyse arkadaşlar, 1-1 oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tekrar kapatıyoruz. Seçim ekranında görüşmek üzere. Geri döndük arkadaşlar. Ben Emre ile izlene tabi. Bu saçma bir giriş oldu ama olsun. Az önce bildiğiniz üzere Emre kazandı. Maalesef 2 dakikada biten maç. Üzgünüm. Bu sefer onu yenebileceğim bir karakter düşünüyorum.
Hmm.
Bayağı güçlü bir şey mi alsam yani. Ya da noobluk yapıp çok basit bir karakter mi alsam? <laughs> Bunu alsam çok komik olur be. Adam yaklaşamaz. Ben buna karşı oynuyor olsam herhalde bilerek ölürdüm. Çok sinir bozucu bir şey bu.
Başka ne alabilirim ki? Abi şu an çok sessiz oldu video yalnız.
Ben gizli bir şey çıkarttım.
Abi rastgele dedim, ne gelecek acaba?
Pek oynayamam ama.
Ben de pek oynayamadım ama çok sinir bozucu bir şey almayı düşünüyorum. Ama bunda da sıkıntı çekilir ya. Dur bakayım, daha güzel bir şey varsa seçeceğim.
Bir dakikaya ben geliyorum.
Tamam. Bu olsun o zaman ya. Hadi bakalım. Mana veren sihirdar büyüsü var mıydı? Alsam mı lan? Yok, bariyer daha iyi ya. Aynen aynen, bu kalsın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geç başlamak zorunda kaldık. Kusura bakmayın. Ben dedim sinir bozucu bir şeyler alacağım diye Emre'ye. Tabii Heimerdinger almamı beklemiyordur. Yasuo aldı kendisi. Yani <laughs> geçmiş olsun diyeceğim ben sadece. Zorlayıcı olacak onun için çok fazla. Taretlerimi kurayım. Aa, bunu unuttuydum lan.
Aa,
Abi çok kötü bir şey, farkındayım. Ben var sadece taret için harcayayım manayı ya. Abi W'yu kaçırmasam aslında iyi, biliyor musun?
alacağım ben seni.
Vallahi biraz korkmuyor değilim açıkçası. Taretleri çok ortaya koyuyorum ya. Ah ah, şu taretlerim neler çekti senden. Bak ya, E'yi ikidir counterlıyorsun ama.
Evet.
<laughs> Bari şu çalıya koyayım lan. Of Emre of. Güzel be. Çok iyi be. İyi canın gitti ha.
Dayak yedim.
<laughs> Öyle. Abi tam küfürlük bir karakter bu ya. Oo oo oo.
Lan dur, yanlış yere koydum. Lan bir patlamadı taretlerim ha, dayanıklıymış. Yine patlamadı. Ben en iyisi şuralara falan koyayım taretlerimi. Bendesin, geçmiş olsun. Abi büyük tareti yanlış attım. Abi çok az canın kaldı, kaçma be. Benim büyük taret boşa gitti abi. Heyecanlandım orada, büyük taret boşa gitti. Onun yerine büyük W atsam çok daha yararlı olurdu. Of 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 abi. Bariyer basamadım, Allah kahretsin. Adam aldı ya lan.
GG. Easy.
Abi çok iyi oynadı be. <laughs> Helal, çok iyi oynadın kanki.
Sağ ol.
<laughs> Maalesef arkadaşlar bu meydan okumayı kaybettim diyeyim artık, kapışmayı kaybettim. 2-1 Emre yendi. Tebrik ederim Emre. Bu videoluk, bu video demeyeyim çünkü bir sürü videonun birleşimi olacak.
Sağ ol.
Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekrandaki videoya tıklayarak arkadaşımı öldürüp rakibi öldüremedim CSGO rekabetçi videoma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.